bir Temmuz'da elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki, öğrenci katkı paylarına yüzde on, L P G'ye ise yüzde sekiz nokta beşlik bir zam geldi. Bu zamları nasıl değerlendiriyorsun abi?
Zamlar gelmesi lazım çünkü saray kendine para bulamıyor. Bu yüzden bu zamlar gerekli. Saraya para lazım. Şeyde yeni yapılan saray da var. Ona da milyonlarca lira lazım. Onun için bu zamları yapması lazım. Halktan alacak ki, aç kalandan alacak ki kendisi tok olsun.
Abi ben bu zamları nasıl değerlendiriyorum? Bak ellerimi görüyorsunuz zaten. Sabahtan akşama kadar inşaata çalışıyorum. Bizde bir bebek var. Bebeğe bakıyoruz. E bunlar geldi. Tam anamız ağlamadı mı şimdi? Ağladı. E şimdi bize ne kaldı burada? Daha fazla çalışmak kalmadı mı? Kaldı. E daha ne? Bunlar bizi yedi yedi. Vallahi yemiş bak.
Doğalgaza koyuyor tam yüzde on iki zam, diğerine koyuyor on beş zam. Efendime söyleyeyim tamam gel de bunun içinde çık kardeş. Bana da verdi bir buçuk milyon lira maaş. Bir buçuk milyon lira maaş veriyor bana. E ben bunlara ev mi geçindireyim, doğalgaz mı yatırayım, elektrik mi yatırayım, yiyeyim mi, içeyim mi? Zaten bir şey aldığımız yok ya. Bir kuru ekmeğin tamamı, kuru tamamı zeytine talim ediyoruz arkadaş. Bu memlekette ya. Yapacak bir şeyimiz yok bizim. Yani biz hiç hayatta memnun değiliz, hayatımızda memnun değiliz kardeşim.
Nasıl değerlendirelim oğlum? Hayat çok zor. Yani biz bir emekli maaşıyla geçiniyorum. Ben bin dokuz yüz lira, altı yüz lira kirada, elektrik, doğalgaz, biz bittik. Bittik biz. Yani devletimiz bizi bir düşünsün artık. Zam, zam, zam. Ama bir de bizleri düşünsün yani. Emeklileri düşünsün. Benim eşim vefat etti. Ben onun maaşıyla yaşıyorum. Ama çok zor şartlar altında yaşıyorum. Ayağımdan ameliyat olacağım, olamıyorum. Yürüyemiyorum zaten doğru düzgün.
Derimizi yüzdüler, bir şey kalmadı. Söyleyin abi. Hiçbir şey kalmadı amca. Dükkanı kapayacağız yeter ki. Ortam kötü. Gidişat iyi değil. Millet alıp alım gücü düştü.
Milleti açlıktan öldürürken hanımefendi çıkıp porsiyonlarınızı küçültün. İnsanların sanki porsiyonu varmış da küçültün. Önce sen kendin yeme onları. O porsiyonları sen kendin yeme de dünya kadar bir sarayın bir günlük masrafı milyonları buluyor. Yazık değil mi bu insanlara?
Ya baba ben günde e, normalde ben evimde olduğum sürece ben günde üç tane ekmek yiyorum. E bir oturuşta beş ekmeği bir aile yiyoruz. A, a, evde altı kişi şimdi. E niye porsiyonumuzu düşürelim ki kardeşim? Niye düşürelim? Daha fazla etmemiz lazım. Daha kendimize bakmamız lazım. Gücümüzü, kuvvetimizi yerine getirmemiz lazım. E neymiş? Ye, porsiyonlarımızı düzeltelim. Ulan niye niye azaltayım ben porsiyonumu ya? Ben bir tane ekmek yiyorsam iki tane fazla yerim yani, anladın mı? Yani bu benim hakkım. Ben bunun emeğini veriyorum, bedelini ödüyorum.
Biz küçültüyoruz da onları doyuramıyoruz biz. Biz küçültüyoruz tamam, biz tabaklarımızı, porsiyonlarımızı fakat onları doyuramıyoruz.
Onlar efendime söyleyeyim tamam mı? E, ne diyeyim ben şimdi, bir şey diyeceğim de şimdi beni götürüp içeri atacaklar vallahi billahi ya. Onun için tamam mı? Utanma yok bir insanda, utanma olur, utanma. Onlar saraylarda yaşıyor efendime söyleyeyim. Uçan saray, kaçan saray, tamam mı? Duran saray, oturan saray, üzen saray. Onlar da yaşıyorlar. Vatandaşlar tamam işte sen tam porsiyonu küçült diyor ya. Ne yiyoruz da ne küçültelim biz arkadaş? Ne yiyoruz biz? Yediğimiz tamam efendime söyleyeyim tam bir ekmek, bir kuru ekmek yiyoruz, tam bir zeytin varsa bir sabah sabah tam bir şey soframıza zeytin koy. Başka bir şeyimiz yok ki bizim ya. Onlar gibi biz etinden, sütünden, bilmem şuyundan bundan beslenmiyoruz biz. Ama bir anne olarak utansa o kelimeyi kalkıp da konuşmaz. yirmi sene tam bu bak şu memleketi ne hale getirdiler ya. Onun için yani ben artık konuşmaya utanıyorum ben ya. Konuşmaya vallahi utanıyorum ben arkadaş bak. Ama onlarla utanmaya yok. Onlar utanmıyorlar onlar.
E zaten porsiyonlarımız küçük. E, kurban geliyor, kurban kesemiyoruz. E, kesiyor, başkaları kesiyor, seyre bakıyoruz. Ya et yüzü görmüyoruz zaten. Ne diyeyim ben oğlum?
E, Zaten millet ne yiyor ki neyi küçültecek ki? Yediği ne milletin? Yeterli gıdayı alamıyor zaten. Neyi küçültecek daha? Üç öğünün iki öğüne düşürmüş. Daha neyi küçültecek? Küçültecek bir şey kalmadı. Bitti, her şey bitti.
Saray porsiyonlarını küçültecekler abi. Biz zaten küçülttük. Millet manavdan patates soğandan başka bir şey almıyor. Milleti açlığa alıştırdılar. Biraz da kendileri alışsınlar. Çantayı satsın, açlığa alışsın abi. Olay bu.
Baba ben inşaatı böyle dikiyorum. Ben yüz elli lira yövmiye alıyorum. E devlet bir tane imza atıyor. beş yüz milyon yövmiye alıyor. E bunu nasıl nasıl değerlendireceksin ki? Şimdi biz mi insanız, onlar mı insan? Biz ev yapıyoruz, yatıyorsunuz, kalıyorsunuz. Ya affedersiniz, sıçacağınız deliği bile biz yapıyoruz yani. E bunun daha yani ya bizi biraz salsınlar ya.